Taşıyarak gittiler. Vicdanlarının sesini dinleyerek buradan Ankara'ya barış için, kardeşlik için yola çıktılar. Ama ne yazık ki vicdansızlar tarafından hunharca katledildiler. İnsanlıktan yana, barıştan yana, kardeşlikten yana duyguları körelmiş caniler acımadan onları katletti. Özellikle sarayda oturan Dehak kana doymuyor. Kendi saltanatını inşa etmek için Sidarları, Nilgünleri, Yılmazları katletmekten geri durmuyor. Kendi sarayında diktatör olmak için bu kadar insanı katledenleri sizin huzurunuzda lanetliyorum. Bu insanlar yüreklerinde barıştan başka herhangi bir şey taşımayan insanlardı. Onlar büyük insanlık için, büyük değerler için yola çıkmışlardı. Onun için yaşamlarını da feda ettiler. Ama şu çok iyi bilinsin ki Sidarların, Nilgünlerin, Yılmazların hayallerini sonuna kadar gerçekleştirmek için mücadele edeceğiz. Onlar rahat uyusunlar. Onları bugün sonsuzluğa uğurluyoruz. Söz veriyoruz. Bu ülkede onurlu ve kalıcı bir barış sağlanıncaya kadar sonuna kadar mücadele edeceğiz. Şehit namirin, şehit namirin, an serkeftin, an serkeftin.